Yeni ahırımız burası. Daha bitmedi henüz de. Şuradan direkleri var arkadaşlar. Arkası var direklerin. Adam ne direk dikmiş be. Vallahi oh gibi, şuna bak. Bir tane direk gözüküyor buradan bakınca. Vallahi. <laughs> 2, 4, 6, 8, 10 tane direk var arkadaşlar. Bu kapı da buranın kapısı. Buranın kapısı. Hayvanlar burada duracak. Burada yem yiyecekler. Yemlik burası. Makine de buradan geri geri gelecek. Buraya yemleyecek. Suluğu da arkaya yaptık. Şuraları da toprak bıraktık arkadaşlar. Mete istemedi. Bu arada bu projede Mete'nin projesi arkadaşlar. Burayı Mete çizdi. Mete'nin istediği gibi yaptık yani. Ne dediyse onu yaptık. Betonu da buraya böyle döktük yani. Bakın burası toprak. Buraya döktürmedi. Baba buraya beton dökme dedi. Hayvanların idrarı dedi. Buradan aşağıdan sızsın beton gitsin dedi. Biz de dökmedik arkadaşlar. Yani şurada toprak, kenarlar toprak yani. Buraları kapatmadık. Mete Bey böyle istedi, böyle yaptık. Burası toprak. Yani toprak burada idrar yaptığı idrar buradan aşağı süzülsün, toprağa gitsin diyor çocuk arkadaşlar. Doğru, mantıklı söylüyor. Buraya da suluk yaptık. Buradan suluk gelecek. Şamandıra koyulacak. Buraya bir kapı yapacağız. Buradan da açık arkadaşlar. Burası da açık ahır. Hani betona karşısın falan diyordunuz ya. Burası yatakhane. Burası yemekhane. Üstü de kapanacak. Üstünü de kapatacağız güzelce. Yani hayvanlar burada yatacaklar arkadaşlar toprakta. Burası toprak zemin. Buraya beton atmadık hiç. Toprakta yatacaklar. Betonda yemeyecekler. Altının gübresini de kepçeyle temizleyeceğiz yani. Bu kapı da o yüzden hayvanların tamamını açığa alacağız. Kapıyı kapatacağız. Ön kapıyı açacağız. Kepçe oradan girecek. Burayı temizleyecek, tertemiz yapacak. İşte 20 günde, bir ayda neyse. Burası doldukça kepçeyle burayı temizleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah bitsin, tamamı bitsin de ben inşallah hayvanları da buraya koyduğumda burayla ilgili güzel bir video çekeceğim. Malzemelerin hepsi kalın malzeme, etli malzeme arkadaşlar. Şu borular 4 milim falan.